Bir de unutmadan bugün gene dikkatimi çekti. Şunu da hatırlatayım. Şimdi burada az önce dedik ya, bizi dahil etme diye dua etmedi diye. Değerli arkadaşlar, Cuma hutbesinde İmam Efendi bir ayet okuyor. Akabinde ayetin meali şerifini veriyor. Mealde ayet-i kerimenin sonunda Allah sizlere öğüt veriyor diyor. Lakin İmam Efendilerin birçoğu bunu Allah bizlere öğüt veriyor diye cemaate okuyor. Yapmak istedikleri iyi bir şey iken ama manayı bozuyorlar. Dinleyen imam arkadaşlar özellikle buna dikkat etsin. Ayet-i kerimenin metni neyse o metni okusunlar. Yani muhtemelen şöyle bir şey oluyor. Birisi geliyor diyor ki ya hoca efendi hutbede çıktın ayeti okudun, dedin ki Allah size öğüt veriyor diyorsun. E kendini katmıyorsun. E şeytan da böyle katmadığı için helak oldu falan diye herhalde bu şekilde konuşuyorlar ki İmam Efendi de ya tamam insanlar yanlış anlamasın, hani biz de kibirli davranmayalım diye bunu Allah bizlere öğüt veriyor diye okuyalım diyorlar zannederse. İyi niyetle bakmak istiyorum çünkü. Ama bunu yapmak bile arkadaşlar ayetin manasını bozmaktır. Yani orada bizlere diye bir ifade yok. Size öğüt veriyor. Metin neyse önce o okunur. Muhakkak ki Allah adaleti, ihsanı yakınlara vermeyi emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve taşkınlığı ise yasaklar. Düşünesiniz diye size öğüt verir. Neymiş? Size öğüt verirmiş. Ne diye okunuyor? Bize öğüt verir. Sebep ne? Sebebi şu. Dediğimiz gibi belki bazı kimseler yahu hani kendini de içine kat, İmam Efendi bize diye oku denildiği için belki böyle okunuyor ama bu yanlıştır değerli arkadaşlar. Ayetin meali okunur. Arkadaşlar metin budur. Rabbimiz burada size öğüt verir diye buyuruyor. Ondan sonra açıklanır. Arkadaşlar Rabbimiz buradaki kastı hepimizedir. Hepimize öğüt veriyor diye bu anlatılır.